Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Ayşe yeniden hamile kalsın diyenler videomuzu beğensin, kaç kişiyiz görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Ferit Yaman'a karşı yumuşadı derken Yaman konu Adnan'ın büyük sırrını patlattı. Adnan intihar yapmadı, orada Bahtiyar çağırdı. Bahtiyar bekliyordu. Bahtiyar daha önce arabasının frenlerini kesip ona tuzak kurmuştu. Bahtiyar bilerek geç gelince Adnan dayanamadı, arabaya binip araba uçuruma uçar. Yani Adnan'ın katili Bahtiyar. İlerleyen bölümlerde Şahin Bey artık Ayşe'nin böbreğini almayı vazgeçecek. Peki neden diye sorursanız Ayşe Elif'in böbreğini öğrenecektir ve Elif'e böbreğini verecektir. İlerleyen bölümlerde Ayşe'yi Şahin canı pahasına koruyacak ve böylece Şahin Sancakzadelerle aile olacaktır. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.